Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 10 dakikada anlatım bozukluğunu konuşacağız ama 10 dakika anlatım bozukluğu için fazla, 5 dakikaya çekelim mi bunu? Haydi başlayalım. Örnekler üzerinden başlıkları konuşarak gideceğiz. Her zamanki anlatımımız inşallah hakkını verecek hocam. Başlıyoruz. Ne diyor? Onlarla birlikte senin yanına geldik diyor. Hadi hocam bak bakalım anlatım bozukluğu var mı? Varsa hangi başlığa gider? Neden? Hadi onu konuşalım. Onlarla birlikte senin yanına geldik. Hocam bence bir şey yok gibi. Evet ama dikkat. Onlar ile birlikte bu ne? Neyin peşindeyiz ya? Bu nedir Allah'ını seversen? Bir ile var, bir de birlikte var. Aynı anlama gelen sözcükler, aynı ifadeler daha doğrusu, gereksiz sözcük kullanımı. Bildiğim, bilmediğim ne varsa anlattım. Ya Allah rızası için. Ey vatandaş! Bildiğini anlattın anladım da bilmediğin ne varsa bunu nasıl anlatabiliyorsun bilmediğini ya? Ya bir mantık hatası yok da ne Allah'ını seversen ne var burada? Mantık hatası. Dersi yavaş yavaş bitiriverdiler. Ey vatandaş ey! Yavaş yavaş diyor bu vatandaş bana. Sonra da diyor ki bitiriverdiler. İ vermek. Ya bir tarafta yavaş, bir tarafta hızlı. Ya bir karar ver Allah aşkına. Bismillah. Doğal olarak burada çelişen sözcüklerin kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Yani 3 örnekte aslında anlamsal anlatım bozukluklarına gidecek. Kalemin ücretini sordu. Bismillah. Kalemin ücreti olmaz. Kalemin fiyatı olur. Yani hocam bir hizmetin ücreti olur. Bir ürünün fiyatı olur. Yanlış sözcük kullanımı değil mi? Aman dikkat, yanlış anlamda sözcük kullanımı diye de geçer. Defterini getirdiğini gördüm. Ya senin defterini getirdiğini mi, onun defterini getirdiğini mi? Hadi bakalım. Şahıs zamiri eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu ya da anlam belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. İkisi de buna gider. Konuyu sen ve ben anladım diyor. Ya bismillah, ben anladım anladık da sen ve ben artık ne olduk hocam? Biz olduk. Biz anladım değil, anladık olmalı. Sen ve ben anladık. Çok daha yerinde bir ifade. Tamam, çünkü burada bir özne yüklem uyuşmazlığı söz konusu. Sen ve ben anladım ne demek? Ha, günlük hayatta konuyu sen ve ben anladım. Yani böyle kopardığın zaman, böldüğün zaman hiçbir sıkıntı yok gibi değil mi? Ama şöyle baktığımızda düz olarak bariz bir sıkıntı, bir hata, bir anlatım bozukluğu var. Birçok şirketlerin katılacağını duyduk. Ey vatandaş, bugün de vatandaşlar yürüdük. Yani birçok diyorsun zaten, çokluk ifade ediyor. Sen bir de larleri hangi akla hizmet getiriyorsun ya? Neyin peşindeyiz? Doğal olarak birçok şirketin doğal olarak ek fazlalığı de buna. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıntı değil, sorun değil. Devam. Çok çalıştı ama başarılı oldu. Bismillah. Ya çok çalışmış güzel, başarılı olmuş güzel. Olmaz. Olmaz. Ne olmaz hocam? Ya amadan önce ya da sonra bir artı eksi durumu olmak zorunda ya da eksi artı. Mesela yani çok çalıştım ama olmadı, başaramadım. Yani ama bağlacı böyle çat diye ilk baştaki olumlu yargıyı kırar, olumsuz bir şey getirir. Böyle ikisi de olumlu ama da olmaz. Ya doğal olarak bağlaç yanlışlığı hocam, bu kadar net. Devam. Hemen yazı ver de okusunlar diyor. Şimdi bismillah, dur hocam burada. Hemen diyorsun, yazı ver diyorsun. Bir tarafta i vermek var, bir tarafta bunu bir de kelimeyle söylüyorsun. O zaman gereksiz sözcük kullanımının ta kendisi. Fazla telefonla oynayınca oldu bunlar diyor. Yani aslında bir tane telefonla oynasa sorun olmazdı.
Birden fazla telefonla oynayınca mı demek istiyor burada? Hayır. Telefonla fazla oynayınca şu zarfı alalım, eylemin öncesine getirelim. Tamam. Telefonla fazla oynayınca oldu bunlar. Ha tamamdır. Yani hocam burada sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu var hocam, eyvallah. Ne diyor? En sevdiğim derslerden biridir Türkçe matematik. Ya Allah aşkına. Bu ne ya? Böyle bir mantık hatası olabilir mi? Yani en sevdiğim derslerden biridir diyor. Bir tane bir. Türkçe bitti. Ya da matematik değil mi? Bitti yani, burada olay bitsin ha. Türkçe, matematik sayıyor adam. Oysa bir tanesidir dedi. Biz de hiç fark etmedik. Saydı da saydı. Bir mantık hatası daha gözümüze battı çarptı hocam. Süper. Anlatım bozukluğunda anlamsal bozuklukları cebinize koymanız yeterli. Özellikle gereksiz sözcük kullanımı 10 sorudan şu ana kadar sorulmuş 10 sorunun rahat 7'sini 8'ini oluşturmuş. Geriye kalanlarda da böyle çelişen sözcük, işte sözcüğün yanlış yerde kullanımı, ara ara böyle bir mantık hatasına falan değinilmiş. Ben de çıkmış soruları baz alarak böyle bir uygulama, böyle bir 10 dakika serisinde bir video katmış oldum. Çünkü anlatım bozukluğunda başlıkları tek tek işlemek tamamen vakit kaybıdır. Ha, zaman geliyor anlatıyoruz. Konu anlatımlarımızda 2-3'e bölüp anlattığımız uygulamalar, sorularla pekiştirdiğimiz oldu. Ama konu anlatımı içerisinde eksiksiz gidiyoruz tabii. Ama böyle seçme yaparken de anlatım bozukluğunu böyle dakikalarca anlatmanın hiçbir faydası yok. Hele kalan zamanda örneklere bakalım. İnşallah gelirse yaparsınız, gelir de yaparsınız, sorun değil. Yani gereksiz sözcük kullanımı gelir sorulursa gelme ihtimali düşüktür. Ama dediğim gibi çok rahat yapacağınız bir konudur. Örnekler bunlarla sınırlıdır. Kafanızda soru işareti olmasın. Gözünüzde yeter ki bu konu büyümesin. Gerisi tamamen hikaye hocam. O zaman bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bizi ne bekliyor? Çok önemli konular. Sözcük, cümle falan fistanlar bekliyor. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.